Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün balon oyunumuz var. Bugün Nehirsu bize güzel hediyeler hazırlamış arkadaşlar. Nehirsu, bugün ne yapacağız?
Bugün video balonu yapacağız.
Evet arkadaşlar, bugün Nehirsu ile birlikte çok eğleneceğiz. Bunları tek tek patlatacağız. İçinde kocaman büyük olan hediyeyi kim bulacak acaba? Evet Nehirsu, tut, tut bunu. Şimdi arkadaşlar bunu deniyorum. Uğur Böceğin kafasında deniyorum arkadaşlar. İçinde ne olabilir ki? Ben de bilmiyorum. Evet, patlatıyorum arkadaşlar. Ay, patlıyor arkadaş. Ay! Hiçbir şey çıkmadı. Uğur Böceği çok şanslıymış arkadaşlar. Evet, sıra bende şimdi. Ben bir tane renk seçeceğim. Uğur Böceği onu benim başımda patlatacak. Acaba büyük hediyeyi ben mi bulacağım arkadaşlar? Ben mavi istiyorum. Evet Uğur Böceği. Çok korkuyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben de çok şanslıyım. İçinde hiçbir şey çıkmadı. Uğur Böceği, hangi rengi istiyorsun?
Sarı olsun.
Neyse, sarı getirir misin? Evet, Uğur Böceği sarı renk istedi arkadaşlar. Şimdi onu patlatacağım. İçinde büyük bir ödül de olabilir. Evet arkadaşlar, patlatıyorum. Oo, 50 TL kazandı Uğur Böceği arkadaşlar. Uğur Böceği 50 TL kazandı.
Çok şanslıyım.
Evet, ben de yeşil renk istiyorum. Nehirsu bana şimdi yeşil renk getirecek arkadaşlar. Hangisiydi Nehirsu yeşil renk? Aferin sana. Aa, içinde ne var acaba arkadaşlar? Çok... İçinde ne çıktı?
Kara kedi, sen de çok şanslısın.
Aa! 200 TL kazandım arkadaşlar. Nehirsu bak. 200 TL kazandım. Büyük ödülü ben aldım galiba. Ama oyunumuza hala devam ediyoruz. Bakalım içinde daha neler çıkacak arkadaşlar. Hangi rengi istiyorsun Uğur Böceği?
Mavi.
Mavi renk istiyormuş Nehirsu. Mavi renk getirir misin? Evet arkadaşlar, mavi renk geldi. İçinde ne olduğunu bilmiyoruz. Şimdi onu deneyeceğim arkadaşlar. Aa! Evet, gene şanslı çıktı Uğur Böceği. Sıra bende. Evet Nehirsu, ben de kırmızı renk istiyorum. Aa, kırmızı renk arkadaşlar. Bunları görüyor musunuz? Ne kadar güzel balonlar değil mi? Evet, şimdi Uğur Böceği patlatacak başımda.
Aa, gene çok şanslıyım. Evet Nehirsu. Uğur Böceği hangisini istiyorsun?
Kırmızı istiyorum.
Kırmızı renk istiyormuş Nehirsu. Koş bakalım hemen çabuk getir ama. Aferin sana. Evet Uğur Böceği kırmızı renk istedi arkadaşlar. Gene şanslı çıktı Uğur Böceği, patladı ama içinde hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Ben de kırmızı renk istiyorum. Nehirsu bana kırmızı renk getirir misin? Hayır, ben oradaki kırmızı rengi istiyorum. Evet Nehirsu şu an balonunu getiriyor arkadaşlar. Evet kırmızı renk arkadaşlar. İçinde galiba bir şeyler var arkadaşlar. Şu an çok merak ediyorum içinde ne olduğunu. Bu da ne böyle arkadaşlar? Başımdan büyük bir şeyler döküldü. Evet Uğur Böceği. Uzayla devam ediyoruz. Hangi rengi istiyorsun Uğur Böceği?
Mavi istiyorum.
Mavi renk getirir misin Nehirsu? Teşekkür ederiz Nehirsu. Evet arkadaşlar patlatıyor. Oo. Evet gördüğünüz gibi Uğur Böceği'ne de geldi arkadaşlar. İnanamıyorum. Nehirsu bana da mavi renk getirir misin? Şu an Nehirsu mavi rengimizi getiriyor balon. Mavi olan rengimizi getiriyor arkadaşlar. Evet getiriyor. Evet mavi rengimiz. Şu an Uğur Böceği. Olamaz. Çok kötü oldu. Hangi rengi istiyorsun Uğur Böceği? Ama ben seni yeneceğim Uğur Böceği.
Kırmızı istiyorum.
Kırmızı renk istiyormuş Nehirsu. Kırmızı renk getirir misin? İnanamıyorum. Kırmızı renk burada arkadaşlar. İçinde ne çıkacak acaba? Oh, bu da ne böyle? Bu da ne böyle? İnanamıyorum. İçinde neler çıktı arkadaşlar?
Siyah siyah şeyler çıktı.
Nehirsu bana da turuncu rengi getirir misin? Mavi renk olsun, mavi mavi istiyorum ben.
Mavinin içinde ne çıkacak acaba?
Teşekkür ederim Nehirsu. Ay arkadaşlar ne çıkacak acaba? Ah, içinde hiçbir şey çıkmadı.
Ama ya.
Çok şanslıyım arkadaşlar. Uğur Böceği hangi rengi istiyorsun?
Yeşil olsun.
Yeşil renk getirir misin Nehirsu? Teşekkür ederiz Nehirsu. Evet arkadaşlar, şimdi yeşil balonu patlatıyorum. İçinde ne çıkacak acaba? Evet Uğur Böceği başını eğer misin?
İçinde su çıktı. Uğur Böceği mahvoldu saçları. İnanamıyorum. Nehirsu bana da kırmızı renk getirir misin? Nehirsu şimdi kırmızı balonumuzu getiriyor hızlı hızlı. İçinde ne var acaba? Uğur Böceği patlatır mısın? Ay arkadaşlar ne çıkacak acaba? İnanamıyorum arkadaşlar. Uğur Böceği son 5 tane balonumuz kaldı. Hangi rengi istiyorsun?
Yeşil.
Yeşil rengi getirir misin Nehirsu? Teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar oyunumuz hala devam ediyor. İçinde büyük bir güzel kocaman hediye olabilir. Evet şu an yeşil balonu patlatıyorum Uğur Böceğin başından. Bakın arkadaşlar su çıktı. Uğur Böceği mahvoldu. Uğur Böceği bugün ne hissediyorsun böyle? Başında sular döküldü, kakaolar döküldü. Hatta mercimek bile ne döküldü arkadaşlar. Ne hissediyorsun Uğur Böceği? Bugün mutlu musun?
Çok mutluyum bugün.
Nehirsu ile birlikte bugün video çektik arkadaşlar. Ben şimdi turuncu renk istiyorum. Nehirsu bana turuncu rengi getirecek arkadaşlar. Evet getirdi arkadaşlar. Şimdi bunu Uğur Böceği benim başımda patlatacak. Belki büyük bir ödül gelecek arkadaşlar. Çok mutluyum şu an, inanamıyorum. Aa, bu da ne böyle? İnanamıyorum. İçinde ne çıktı böyle sarı sarı? Hangi rengi istiyorsun Uğur Böceği?
Kırmızı.
Kırmızı rengi istiyormuş Nehirsu. Hemen getirir misin bize? Teşekkür ederiz Nehirsu. Evet arkadaşlar şimdi bunu patlatıyorum. Bakalım içinde ne çıkacak? İçinde un çıktı arkadaşlar. Şu an Uğur Böceği saçları çok kötü oldu arkadaşlar, değil mi? Ben de mavi rengi istiyorum ha. Nehirsu getirir misin? Teşekkür ederim. Ben patlatırım Uğur Böceği. Seni patlatmana gerek yok.
Hayır, ben patlatacağım.
Hayır ya, ben patlatacağım.
Hayır, ben.
Evet Uğur Böceği yapıyor. Evet arkadaşlar şu an kaç balonumuz kaldı Nehirsu?
Bir.
2, 3 ve 4. 4 balonumuz kalmış arkadaşlar. Nehirsu bana sarı renk getirir misin? Çok teşekkür ediyorum sana. Şu an Nehirsu bana sarı balonu getirdi arkadaşlar. Bunu şimdi Uğur Böceği başımda patlatacak. Hadi Uğur Böceği hızlı olur musun lütfen?
İnanamıyorum. Ama içinde hiçbir şey çıkmadı. Çok şanslıyım arkadaşlar. Uğur Böceği, sen hangisini istiyorsun?
Kırmızı olsun.
Kırmızı rengi getirir misin Nehirsu? Arkadaşlar şu an kırmızı balonu patlatıyorum. İçinde büyük bir şey de olabilir arkadaşlar. Aa, patlattım. İçinde sarı sarı ve beyaz bir şeyler çıktı arkadaşlar. Uğur Böceği'nin başını görüyor musunuz? Çok kötü oldu arkadaşlar. Sonra temizleriz Uğur Böceği, değil mi Nehir?
Evet.
Nehirsu, bana sarı, sarı balon var mı orada? Verir misin bana? Teşekkür ederim Nehirsu. Evet, şu an sarı balonu benim başımda patlatacak arkadaşlar. Arkadaşlar inanamıyorum. Evet arkadaşlar, son kaç tane balonumuz kaldı Nehirsu?
Bir, iki.
İki balonumuz kalmış arkadaşlar. Kırmızı rengi getirir misin? Evet arkadaşlar, şimdi kırmızı balonu patlatacağım. Evet, Uğur Böceğin başında inanamıyorum. Hiçbir şey çıkmadı ama Uğur Böceği çok korktu arkadaşlar. Bana Nehirsu son balonu getirir misin? Hayır, korkuyorum. İnanamıyorum. Aa, bu da ne böyle? İçine boya koymuşlar kahverengi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi tüm balonlar hepsi patladı. Nehirsu, buraya gelir misin? Evet arkadaşlar, bugün büyük ödülün sahibi sizce kim oldu? Tabii ki de Kara Kedi oldu. Şimdi Nehirsu ödülü bana doğru getirecek arkadaşlar. Onu da ben kazandım. Bu 50 TL'yi Uğur Böceği almıştı ama bunu Nehirsu'ya veriyorum. Çünkü Uğur Böceği kazanamadı. Sizi çok seviyoruz. Bize lütfen abone olur musunuz?